14. Nota. Tevhide dair dört küçük remizdir. Birinci remiz. Ey esbabperest insan! Acaba garip cevherlerden yapılmış bir acip kasrı görsen ki yapılıyor. Onun binasında sarf edilen cevherlerin bir kısmı yalnız Çin'de bulunuyor. Diğer kısmı Endülüs'te, bir kısmı Yemen'de, bir kısmı Sibirya'dan başka yerde bulunmuyor. Binanın yapılması zamanında aynı günde şark, şimal, garp, cenuptan o cevherli taşlar kolaylıkla celbolup yapıldığını görsen, hiç şüphen kalır mı ki o kasrı yapan usta bütün küre-i arza hükmeden bir hakim-i mucizekârdır. İşte her bir hayvan öyle bir kasr-ı ilahidir. Hususan insan o kasırların en güzeli ve o sarayların en acibidir. Ve bu insan denilen sarayın cevherleri bir kısmı alemi ervahtan, bir kısmı alemi misalden ve levh-i mahfuzdan ve diğer bir kısmı da hava aleminden, nur aleminden, anasır aleminden geldiği gibi hacatı ebede uzanmış, emelleri semavat ve arzın aktarında intişar etmiş, rabıtaları, alakaları dünya ve ahiret edvarında dağılmış bir sarayı acip ve bir kasrı gariptir. İşte ey kendini insan zanneden insan, madem mahiyetin böyledir, seni yapan ancak o zat olabilir ki, dünya ve ahiret birer menzil, arz ve sema birer sayfa, ezel ve ebed, dün ve yarın hükmünde olarak tasarruf eden bir zat olabilir. Öyleyse insanın mabudu ve melceği ve halaskârı o olabilir ki, arz ve semaya hükmeder, dünya ve ukba dizginlerine maliktir. İkinci remiz. Bazı eblehler var ki, güneşi tanımadıkları için bir aynede güneşi görse, ayneyi sevmeye başlar. Şedid bir his ile onun muhafazasına çalışır. Ta ki içindeki güneşi kaybolmasın. Ne vakit o ebleh, güneş aynenin ölmesiyle ölmediğini ve kırılmasıyla fena bulmadığını derk etse, bütün muhabbetini gökteki güneşe çevirir. O vakit anlar ki, aynede görülen güneş, ayneye tabi değil, bekası ona mütevakkıf değil, belki güneştir ki o ayneyi o tarzda tutuyor ve onun parlamasına ve nuruna medet veriyor. Güneşin bekası onunla değil, belki aynenin hayattar parlamasının bekası güneşin cilvesine tabidir. Ey insan! Senin kalbin ve hüviyet ve mahiyetin bir aynedir. Senin fıtratında ve kalbinde bulunan şedid bir muhabbeti beka, o ayne için değil ve o kalbin ve mahiyetin için değil, belki o aynede istidada göre cilvesi bulunan Baki Zülcelal'in cilvesine karşı muhabbetindir ki, belahet yüzünden o muhabbetin yüzü başka yere dönmüş. Madem öyledir, ya Baki entel Baki de, yani madem sen varsın ve bakisin, fena ve adem ne isterse bize yapsın, ehemmiyeti yok.
Üçüncü remiz. Ey insan! Fatır Hakîm'in senin mahiyetine koyduğu en garip bir halet şudur ki, bazen dünyaya yerleşemiyorsun. Zindanda boğazı sıkılmış adam gibi of of deyip dünyadan daha geniş bir yer istediğin halde bir zerrecik bir iş, bir hatıra, bir dakika içine girip yerleşiyorsun. Koca dünyaya yerleşemeyen kalp ve fikrin o zerrecikte yerleşir. En şiddetli hissiyatınla o dakikacık, o hatıracıkta dolaşıyorsun. Hem senin mahiyetine öyle manevi cihazat ve latifeler vermiş ki, bazıları dünyayı yutsa tok olmaz, bazıları bir zerreyi kendinde yerleştiremiyor. Baş bir batman taşı kaldırdığı halde, göz bir saçı kaldıramadığı gibi, o latife bir saç kadar bir sıkleti, yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor. Hatta bazen söner ve ölür. Madem öyledir, hazer et, dikkatle bas, batmaktan kork. Bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lem'a, bir işarette, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan büyük letaiflerini onda batırma. Çünkü çok küçük şeyler var, çok büyükleri bir cihette yutar. Nasıl küçük bir cam parçasında gök yıldızlarıyla beraber içine girip gark oluyor. Hardal gibi küçük kuvve-i hafızanda senin sayfi amalin ekseri ve sahaif-i ömrün alebi içine girdiği gibi çok cüz'i küçük şeyler var, öyle büyük eşyayı bir cihette yutar, istiab eder. Dördüncü remiz. Ey dünyaperest insan! Çok geniş tasavvur ettiğin senin dünyan dar bir kabir hükmündedir. Fakat o dar kabir gibi menzilin duvarları şişeden olduğu için birbiri içinde inikas edip göz görünceye kadar genişliyor. Kabir gibi dar iken bir şehir kadar geniş görünür. Çünkü o dünyanın sağ duvarı olan geçmiş zaman ve sol duvarı olan gelecek zaman ikisi madum ve gayrimevcud oldukları halde birbiri içinde inikas edip gayet kısa ve dar olan hazır zamanın kanatlarını açarlar. Hakikat hayale karışır, madum bir dünyayı mevcut zannedersin. Nasıl bir hat sürat-i hareketle bir satıh gibi geniş görünürken hakikatı vücudu ince bir hat olduğu gibi senin de dünyan hakikatça dar fakat senin gaflet ve vehmü hayalinle duvarları çok genişlemiş. O dar dünyada bir musibetin tahrikiyle kımıldansan başını çok uzak zannettiğin duvara çarparsın. Başındaki hayali uçurur, uykunu kaçırır. O vakit görürsün ki o geniş dünyan kabirden daha dar, köprüden daha müsaadesiz, senin zamanın ve ömrün berkten daha çabuk geçer, hayatın çaydan daha süratli akar.
Madem dünya hayatı ve cismani yaşayış ve hayvani hayat böyledir, hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun derece-i hayatına gir. Tevehhüm ettiğin geniş dünyadan daha geniş bir daire-i hayat, bir alemi nur bulursun. İşte o alemin anahtarı marifetullah ve vahdaniyet sırlarını ifade eden la ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir. 15. Nota üç meseledir. Birinci mesele, İsmi Hafiz'in tecelli etemmine işaret eden "Femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yarah" ayetidir. Kur'an-ı Hakîm'in bu hakikatına delil istersen, Kitab-ı Mübîn'in mistarı üstünde yazılan şu kainat kitabının sayfelerine baksan, İsmi Hafiz'in cilve-i azamını ve bu ayet-i kerimenin bir hakikat-ı kübrasının naziresini çok cihetlerle görebilirsin. Ez cümle, ağaç, çiçek ve otların muhtelif tohumlarından bir kabza al. O muhtelif ve birbirine muhalif tohumların cinsleri birbirinden ayrı, nevileri birbirinden başka olan çiçek ve ağaç ve otların sandukçaları hükmünde olan o kabzayı karanlıkta ve karanlık ve basit ve camit bir toprak içinde defnet, serp. Sonra mizansız ve eşyayı fark etmeyen ve nereye yüzünü çevirsen oraya giden basit su ile sula. Sonra senevi haşrin meydanı olan bahar mevsiminde gel bak. İsrafilvari melek-i rahat, baharda nefhi sur nev'inden yağmura bağırması, yer altında defnedilen çekirdeklere nefi ruhla müjdelemesi zamanına dikkat et ki, o nihayet derece karışık ve karışmış ve birbirine benzeyen o tohumcuklar, İsmi Hafiz'in tecellisi altında kemal-i imtisal ile hatasız olarak Fatır-ı Hakim'den gelen evamir-i tekviniyeyi imtisal ediyorlar ve öyle tevfiki hareket ediyorlar ki, onların o hareketlerinde bir şuur, bir basiret, bir kast, bir irade, bir ilim, bir kemal, bir hikmet parladığı görünüyor. Çünkü görüyorsun ki o birbirine benzeyen tohumcuklar birbirinden temayüz ediyor, ayrılıyor. Mesela bu tohumcuk bir incir ağacı oldu. Fatır Hakîm'in nimetlerini başlarımız üstünde neşre başladı. Serpiyor, dallarının elleriyle bizlere uzatıyor. İşte bu ona sureten benzeyen bu iki tohumcuk ise gün aşıkı namındaki çiçek ile hercai menekşe gibi çiçekleri verdi. Bizler için süslendi, yüzümüze gülüyorlar, kendilerini bizlere sevdiriyorlar. Daha buradaki bir kısım tohumcuklar bu güzel meyveleri verdi ve sümbül ve ağaç oldular. Güzel tat ve koku ve şekilleriyle iştihamızı açıp kendi nefislerine bizim nefislerimizi davet ediyorlar ve kendilerini müşterilerine feda ediyorlar.
Ta nebati hayat mertebesinden hayvani hayat mertebesine terakki etsinler. Ve hakeza kıyas et. Öyle bir surette o tohumcuklar inkişaf ettiler ki o tek kabza muhtelif ağaçlarla ve mütenevvi çiçeklerle dolu bir bahçe hükmüne geçti. İçinde hiçbir galat, kusur yok. Ferci'il besara hel tera min futur sırrını gösterir. Her bir tohum ismi Hafiz'in cilvesiyle ve ihsanıyla ona pederinin ve aslının malından verdiği irsiyeti iltibassız, noksansız muhafaza edip gösteriyor. İşte bu hadsiz harika muhafazayı yapan Zat-ı Hafiz, kıyamet ve haşirde hafiziyetin tecelli ekberini göstereceğine kat'î bir işarettir. Evet, bu ehemmiyetsiz, zail, fani tavırlarda bu derece kusursuz, galatsız hafiziyet cilvesi bir hüccet-i katıadır ki, ebedi tesiri ve azim ehemmiyeti bulunan emanet-i kübra hamelesi ve arzın halifesi olan insanların ef'al ve asar ve akvalleri ve hasenat ve seyyiatları kemali dikkatle muhafaza edilir ve muhasebesi görülecek. Aya bu insan zanneder mi ki başıboş kalacak? Haşa! Belki insan ebede meb'ustur ve saadet-i ebediyeye ve şekavet-i daimeye namzettir. Küçük büyük, az çok her amelinden muhasebe görecek, ya taltif veya tokat yiyecek. İşte hafiziyetin cilve-i kübrasına ve mezkür ayetin hakikatına şahitler haddü hesaba gelmez. Bu meseledeki gösterdiğimiz şahit denizden bir katre, dağdan bir zerredir. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. 18. Lem'a Teksir Lem'alar ve Sikke-i Tasdik-i Gaybi mecmuasında neşredilmiştir.